Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kooperatif Market 1 Kasım 2024 tarihine kadar geçerli indirim kataloğunu incelemeye başlıyorum. Bezelye konservesi geliyor. Satış fiyatı 30 lira olacak. Yudum Egem'den yoğun lezzet sızma zeytinyağı 1 litre 279 lira. Anadolu Osmancık pirinç 2,5 kilogram 110 lira. Anadolu nohut 1 kilogram 42 lira. Tukaş makarna sos çeşitleri adet fiyatları 23 lira. Kuzey balık dondurulmuş somon 500 gram 140 lira. Küvet fermente dana kangal sucuk kilogram fiyatı 558 lira. Dana dilimli donuk kavurma 250 gram 200 lira. Makarna çeşitleri adet fiyatları 15 lira. Elit banyo sabunu çeşitleri dörtlü paket 40 lira. Elit dev havlu 32 lira. Elit matik toz deterjan 5 kilogram 157 lira. Elit bulaşık deterjanı 4 kilogram 92 lira. Familia Natural tuvalet kağıdı 40'lı paket 220 lira. Yarım yağlı yoğurt 2,5 kilogram 70 lira. Şişe ayran 1,5 litre 33 lira. Tam yağlı kültürlü beyaz peynir 1 kilogram 140 lira. Taze kaşar yuvarlak 1 kilogram 265 lira. Klasik peynir 260 lira. Olgunlaştırılmış beyaz peynir keçi inek koyun inek 165 lira. Tarsüt tereyağı 250 gram 73 lira. Tarsüt tam yağlı toz peyniri 95 lira. Has Erzincan tulum peyniri 180 lira. Sütaş latte 1 litre 60 lira. Torku süzme peynir 70 lira. Duranlar peynir çörek otlu, dereotlu adet fiyatları 80 lira. Torku labne 63, Torku üçgen peynir 27, Tahin dut pekmezi ikili paket 135 lira.
Çiçek balı 450 gram 100 lira. Helva sade keçi boynuzlu 43 lira. Yağlı salamura siyah zeytin 1 kilogram 229 lira. Kakaolu fındık kreması 50 lira. Ülker çikolata Antep fıstık sütlü kare 43 lira. Ülker çikolata kare bol sütlü bitter 24 lira. Ülker kremalı sandviç bisküvi dörtlü paket 23 lira. Torku gofret çeşitleri adet fiyatları 24 lira. Dripon pratik filtre kahve 6,5 lira. Kahve Dünyası filtre kahve 100 lira. Uludağ efsane gazoz çeşitleri sade portakal 1,5 litre 30 lira. Didi soğuk çay çeşitleri 2,5 litre 37 lira. Tiryaki siyah çay 1 kilogram 120 lira. Karışık kuru yemiş 200 gram 87 lira. Sarı leblebi 300 gram 44 lira. Tariş cezerye 33 lira. Jelibon 20 lira.